Büşra Hoca ile resim dersine hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde quilling'in nasıl yapıldığını öğreneceğiz. Quilling kağıt kıvırma sanatı. Son zamanlarda çok popüler olan çalışmalardan bir tanesi. Bunun için malzemelerimiz birer santim eninde kesilmiş renkli kağıtlarımız, boyları yaklaşık 20-25 santim kadar. Bir adet kürdana ihtiyacımız var ve bir de sıvı yapıştırıcımız. Bu kağıtları matbaada kestirebilirsiniz ya da kağıt öğütme makinelerinde kestirebilirsiniz. Evet, ben daha önceden kıvırıp birkaç tane hazırlamıştım. Şimdi nasıl yapıldığını bir tane örnekle gösterelim. Kağıdımızın ucunu gördüğünüz gibi kürdanımıza alıyoruz ve sonuna kadar kıvırıyoruz. Kıvırmış olduğum kağıdı biraz esnetiyorum. Hafif bollaştıktan sonra şu şekilde kenarına bastırdığımda sıkıca gördüğünüz gibi şu şekli alacaktır. Arzu ederseniz arka kısmına bastırabilirsiniz. Çevirip şuradan bastırdığınızda farklı çiçek desenleri de çıkabilir. Daha sonra şu kısmını yapıştırıyoruz. Ve böyle hazırladığımız parçaları birleştirerek yeni desenler, şekiller, figürler oluşturmaya çalışıyoruz. Evet, ben bugün çiçek yapmayı düşünüyorum. Mesela bunu sadece kıvırıp yapıştırdım. Herhangi bir bükme gibi bir şey olmadı. Evet, gördüğünüz gibi çalışmamızı tamamladık.